Fransa ile Türkiye'nin ilişkileri Osmanlı Devleti'ne kadar uzanır. İlk olarak 15. yüzyılda Fransa Osmanlı tarafından bir devlet olarak kabul edildi. O tarihlerde Fransa, Osmanlı'daki Hristiyan azınlığın hamisi olarak görünürdü. Ondan sonraki süreçte de bu böyle devam etti. Fransa Osmanlı İmparatorluğu döneminde İngiltere ve Rusya üçgeninde kritik bir ülke olmuştur. Şu an Türkiye'ye karşı inanılmaz bir kuşatma planı içerisindedir. Fransa geçtiğimiz gün Doğu Akdeniz'de dev uçak gemisini gönderme kararı aldı. Bu ne anlama geliyor? Fransa Türkiye'nin hangi özelliklerinden çekiniyor? Güzel ülke Türkiye. Kara Kutu kanalından herkese selam. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Son yıllarda Avrupa ülkelerinden Türkiye karşıtlığı, hatta marjinal boyuta erişen bu hareketleri sıkça görmeye başladık. Bunların başında Almanya geliyordu. Almanya artık eskisi kadar bu trende devam etmese de sıradaki ülke Fransa. Fransa şu an tamamen Türkiye karşıtlığını oynuyor. Bir taraftan Yunanistan'a siyasi destek verirken, bir taraftan silah desteği sağlıyor. Fransa, Türkiye ile fiili bir çatışmaya girme riskini bile göze alarak Doğu Akdeniz'de ve Libya açıklarında Türkiye ile gerilim yaşadı. Fransa'nın bu çılgınlığının sebebi nedir? Bu durumun birkaç sebebi var. Öncelikle birinci madde, iç siyaset. Almanya'nın Türkiye karşıtlığıyla hükümetinin içeride puan kazanması, Hollanda'nın, Avusturya'nın aynı yola başvurmasının son örneği Fransa oldu. Macron da aynı bu taktikle güçlenmek istiyor. Fransa hem ekonomik olarak hem de siyasi olarak darboğaza girmiş durumda. Macron'un Fransa'da siyasi gücü azalıyor. Diğer seçimde gitmesine kesin gözüyle bakılan Macron, bu açığı Türkiye'ye saldırarak prim yapmakta arıyor. Macron, Türkiye karşıtlığının içeride özellikle aşıcı sağcı cenahta büyük ilgi gördüğünü fark etti. Türkiye karşıtlığının Avrupa'da prim yapmasının iki büyük sebebi var. Birincisi, Avrupa'nın gerçek anlamda Türkleri tarihten de gelen süreçler sebebiyle çok benimsememesi. İkincisi ise Türkiye'nin Avrasya'nın yükselen bir gücü olmasıdır. Bu ekonomik anlamda değil, siyasi ve askeri güç olarak söylenebilir. Türkiye'nin yakın zamanda Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da attığı adımlar bu ülkelerde ciddi rahatsızlıklara yol açmış durumda. Türkiye Avrupa'da yayılmacı bir güç olarak görülüyor. Geçtiğimiz günlerde Avusturyalı Uyum Bakanı Türkiye'nin ülkesinde bir casusunun yakalandığını, Türkiye'nin kolunun Viyana'ya kadar uzandığını söyledi. Avusturyalı bakan Türkiye'nin Avusturya'yı bölmek istediğini iddia etti. Dışişleri ise iddiaları reddetti. Avrupalıların Türklerden yana endişeleri hayali değil artık.
Daha somut halde. Fransa'nın çılgınlığının ve Türkiye korkusunun arkasındaki diğer sebep en önemli sebeptir. Fransa'nın çıkarları. Türkiye'nin attığı adımlar Fransa'nın ekonomik çıkarlarına doğrudan set çekiyor. Fransa'nın Afrika'daki 500 milyar dolarlık korkunç büyüklükteki ekonomik hacmini tehlikeye atıyor. Fransa Afrika'da bir düzine ülkede doğrudan doğruya güç bulunduruyor. Kiminde asker bile bulunduran Fransa, bu ülkelerdeki yatırımların bataş ülkesi konumunda. Bu ülkelere milyarlarca dolarlık yatırımlar yapan Fransa, bunların meyvelerini topluyor. Ama Türkiye'nin Libya'ya girmesi tüm bunları tehlikeye atmış durumda. Fransa, Libya'da da aynı hedeflerin peşindeydi. Fransa'nın Türkiye'den çekilmesinin sebeplerinden biri Doğu Akdeniz. Sadece Fransa değil, tüm Avrupa Birliği ülkeleri ve diğer Avrupa ülkeleri Türkiye'nin Akdeniz'deki hamlelerini yakından ve endişeyle takip ediyor. Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle de Fransa ve Almanya şu an Rus gazına bağımlı durumdalar. Bu onlar için inanılmaz endişe verici bir hal almış durumda. Ruslarla 2. Dünya Harbi'nden bu yana sürtüşen Avrupa ülkeleri, Rusya'dan aldıkları milyarlarca metreküplük doğalgazın kendileri üzerinde bir kılıç gibi sallandığının farkında. Rusya bunu Avrupa ülkelerinin elini kolunu bağlamak için mükemmel bir koz olarak kullanıyor. Rusya'nın attığı inanılmaz büyük adımlara karşı Avrupa ülkeleri suspus olmak zorunda kalıyor bazen. İşte Avrupa ülkelerinin bu bağımlılıktan kurtulmak için ellerine bir fırsat geçmek üzere. Akdeniz gazı. Doğu Akdeniz'de henüz miktarı tam kesinleşmese de Avrupa ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılaması beklenen doğal gaz yatakları varlığı mevcut. Ama mesele bu gazı kimin alıp, kimin çıkarıp, kimin Avrupa'ya satacağı. Avrupa Birliği bu doğalgazın Türkiye'nin olması durumunda kendileri için Rusya'dan pek de farklı olmayacağını düşünüyor. Türkiye'de içeriden bir ülke olarak görülmüyor. Mülteciler konusunda Türkiye'den ciddi anlamda sıkıntı yaşayan Avrupa Birliği, şimdi Türkiye'nin eline ikinci bir kozun geçmesini istemiyor. Aslında bunu en çok istemeyen ülkenin Almanya olması beklenirken Fransa'nın sesini yükseltmesi biraz da Libya'dan kaynaklanıyor. Fransa, Türkiye'nin Akdeniz ve Libya'daki hareketlerinin Berlin Antlaşması'na aykırı olduğunu iddia etti. Fransa, Türkiye'nin Akdeniz'deki hamlelerinin hukuksuz olduğunu iddia ederek psikolojiki veya diplomatik baskı kuruyor. Türkiye'yi markaja alan Fransa, bezdirme yöntemiyle Türkiye'nin geri adım atmasını umuyor. Ama Türkiye Fransa'ya çok sert cevap verdi. Fransa Doğu Akdeniz'e savaş gemilerini göndermişti. Artık en büyük silahını da gönderiyor. Girit açıklarına Fransa'nın devasa uçak gemisini gönderiyor. Bu Türkiye'ye açıktan tehdit, gözdağı anlamı taşımaktadır. Zaten Fransa bunu gizlemiyor. Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri Fransa'nın Doğu Akdeniz'deki varlığının gerekçesinin olmadığını, Fransa'nın burada ne garantörlük ne de başka bir hakkının olduğunu ifade etti. Fransa'nın Doğu Akdeniz'de çöreklenmesinin Türkiye için bir anlamı yok. Fransa buranın ülkesi değil. Türkiye de bunu vurguladı.
Fransa'nın bu kadar saçmalamasının sebebi ne kadar köşeye sıkıştığının göstergesidir. Avrupa Birliği ülkeleri kendi doğalgazını garantiye almak için Türkiye'nin devasa düzeydeki Akdeniz deniz alanını Yunanistan'a vermek istiyor. Bu şekilde bu deniz alanının bir nevi Avrupa malı olması sağlanmak isteniyor. Türkiye için bu hayat memat meselesi. Türkiye'de hükümet de muhalefet de olayı böyle görmektedir. Türkiye'nin Akdeniz'deki hamleleri başlarda içeriden de bazı kesimlerden tepki çekmişti ama özellikle Akdeniz'de gaz varlığı ve Karadeniz'de doğal gaz rezervine ulaşılmasıyla bu aykırı seslerin bittiği görülüyor. Fransa'nın Türkiye'ye karşı çok sert çıkışlar yapmasının arkasındaki bir sebep de Ermeni lobisi. Ermeni lobisinin dünyada en güçlü olduğu ülkelerden biri Fransa'dır. Fransa her zaman Ermenilerin savunucusu olmuştur. Ülkesinde birçok Ermeni'nin de yaşadığı Fransa, iç siyasette etkili olduğu için Ermeni lobisinin söylemlerine siyasi olarak destek veriyor. Her sene Ermeni söylemleriyle Türkiye'yi sıkıştıran Fransa, bu cepheden de Türkiye'ye karşı olduğu için sert çıkışlarını artırıyor. Fransa'nın Türkiye'den korkmasının bir sebebi de silah sanayi. Fransa, Avrupa'nın silah yükünü taşıyan ülkelerden biri. Özellikle de İngiltere ile beraber Fransa silah ticaretinde ciddi paralar kazanıyor. Tüm Avrupa ülkelerine silah satan Fransa, Yunanistan'a da önemli miktarda silah satıyor. Yunanistan'ın bu gerilimi Fransa'ya gelir kaynağı alıyor. Mesela birkaç gün önce Fransa ile Yunanistan yeni silah satışı antlaşması yaptılar. Almanya savaş mağlubu olduğu için imzaladığı anlaşmalar gereği ordusunu, silah gücünü çok fazla büyütemiyor. Fransa, Almanya'nın bu açığını doldurmanın peşinde. Ayrıca bir diğer ciheti de Türkiye'nin yükselen silah sanayi gücü. Fransa, Türkiye'nin son yıllarda silah sanayindeki yükselişinden rahatsız. Bu Fransa'ya hem pazar kaybı yaşatacak hem de güvenlik meselesi olacaktır. Tüm Avrupa için Türkiye'de silah sanayinin gelişmesi bir tehdit olarak algılanmaktadır. Türkiye bu yüzyılda büyük silah şirketi arasına tam 7 şirketini koyarak büyük bir başarı elde etti. Fransa'nın Türkiye karşıtlığının arkasındaki diğer etken de Fransa'nın yeni bir liderlik oyunu. Fransa Avrupa Birliği'nin yeni lideri olmak istiyor. İngiltere'nin ayrılmasıyla tüm güç Almanya'nın eline geçti. Fransa özellikle salgın sebebiyle kırgınlaşan Avrupa Birliği'ni tekrar toparlamak üzere diğer Avrupa ülkelerine güçlü olduğu mesajı vermek ve liderliği devralmak için Akdeniz'de, Libya'da Türkiye'nin karşısında dikiliyor. Avrupa Birliği'nde de Türkiye'yi durdurmak, Türkiye'ye karşı olmak her zaman prim yapmıştır. Fransa da bunu kullanıyor. Ayrıca Macron'un kendi kişiliğiyle de ilgili olarak son yıllarda Fransa NATO'ya karşı bir tutum geliştiriyor. Bu Amerika'nın Avrupa ülkelerini eskisi kadar değerli görmemesiyle de alakalı.
Avrupa ülkeleri Amerika'nın koruyuculuğunun biteceğinden endişe ediyor. Bu sebeple kendi askeri birliklerini kurmayı bile düşünmüşlerdi. Fransa Avrupa Birliği'ni askeri bir birlik haline de dönüştürmek istiyor. Fransa, NATO'nun özellikle Akdeniz'de Türkiye'ye karşı bir şey yapmasının mümkün olmayacağını düşündüğü için NATO'yu itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Son zamanlarda kendi birliğini kurmak istiyor. Bu anlamda ilk kez önemli bir adım atıldı. PESCO adında bir anlaşmaya varıldı. Avrupa Birliği ülkeleri bir tür savunma anlaşması imzalamış oldu. Kimileri bunun bir askeri örgütlenmeye yol açmayacağını düşünse de gelecek adına bir dönüm noktası olabilir. Fransa'nın bu adımları Amerika içinde rahatsız edici bir hal alıyor. ABD de Fransa'nın NATO hamlelerinin farkında. Bu sebeple Türkiye bu konuda yalnız olmayacaktır. Bu işler Fransa'nın boyunu aşar. NATO'nun askeri kanadından daha önce de bir kez çıkmış olan Fransa'nın bu konuda ne düşündüğü bu anlamda çok da önemli değil. Türkiye'nin kara kutusu.